Bölme yaptığımız arımız biraz sıkışmış. Yana dalak örmüş. Tabi haftada bir gelebildiğimiz için erken petek veremiyoruz. Ama bugün büyük ihtimalle petek vereceğiz. Kameraya da getirmedik. Bakalım ne durumda. Evet. Duvar çıtasına ballamışlar. Buna bir tane petek vereceğiz örsün diye, ham petek. Evet, petek istiyordu. Buna bir tane ham petek veriyoruz. Kekini de verdik. Havalar soğuk. Arımızı sıkıştırıyoruz. Peteklerimizi şerbetliğimizde kaybolmasın diye içinde şerbet vermedik. Bu sene bal vermeyecek. Seneye inşallah yeni ana. Tertemiz ana olacak. Peki. Doğal varroa şeritlerimizi koyalım. 9 çeşit yağdan oluşuyor, doğal yağdan. Kekik suyu yaptım. Arılar hastalıktan sonra kekik yağından bir şerbet yaptım buna. Biraz sıktım, tamam. Bağrımızı kapatıyoruz. Bağrımızın işi bitti. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.